Merhaba arkadaşlar, kanalıma, balkonuma ve kalanşo çiçeklerime hoş geldiniz. Şöyle kendi yapraklardan kendi ürettiğim kalanşolarımı göstermek istiyorum sizlere. Şimdi onların tam vakitleri, uyandırma vakitleri arkadaşlar. Onlara şimdi güzel bir kür uygulayıp sizlere nasıl onların böyle bol tomurcuklu ve çiçekli olmasını sağlayacağız, onları göstermek istiyorum. Bunlar benim kendi emeklerimle kendi ektiğim arkadaşlar. Bakın yapraktan. Diğer videolarımda izlerseniz ben üstlerine linklerini atarım. Onları izlersiniz. Şimdi bunların uyandırma zamanları, bol çiçek açma zamanları arkadaşlar. Bu vakitlerde başlar artık tomurcuklanmaya. Bu tür çiçeklerin bakımları da farklı oluyor. Bunları mesela konumları da önemli arkadaşlar. Nereye koyduğunuz, nasıl, nerede baktığınız. Çünkü ne çok soğuk olacak ne çok sıcak olacak. Sıcaklardan herkesin çiçekleri bittiği üzere benimkilerde. Bunlardan birçok saksı benim de gitti arkadaşlar maalesef. Daha bu kadar daha var bahçede ama ben bunları bahçede tutuyorum. Şimdi artık bayağı havalar serinledi. Bahçede duruyorlar arkadaşlar. İyice böyle kar damlası düşmeden o bahçede tutabilirsiniz ya da kapı açık balkonunuz varsa. Ondan sonra içeriye alabilirsiniz arkadaşlar. İçerisi de serin olmalı. Bu kadar çok şey olmamalı. Ben balkonuma getiriyorum. Balkonum benim kışın çok fazla sıcak olmuyor tabi. Ancak bunlara göre oluyor sıcaklıkları. Mesela bir de bunları gece çok karanlıkta kalmalı arkadaşlar. Mesela 6 saat karanlık görmeli ki strese girip tomurcuklansınlar. Daha bol tomurcuklu olmalarını sağlamalıyız onların arkadaşlar. Hem konumu itibariyle hem bol aydınlık yerde olmalılar konumları. Bol aydınlık ama sıcak ve güneş görmemeliler. Şimdi havalar serinledi gördüğünüz gibi. Ben de onlara şimdi onları uykudan uyandırabilmesi için ve de köklerinin canlanması için ve onları teşvik edebilmesi için tomurcuklanmaya size güzel bir kürle geldim arkadaşlar. Bakın aynı zamanda bakar mısınız? Ben Tedi'ye gittim. Bakın 2 tane kalanşo aldım. Çok güzel kalanşolar ama bakımsız kalmışlar arkadaşlar. Şimdi onların bu kürü yaptıktan sonra hem ekimlerini gerçekleştireceğiz hem de kürlerimizle sulayacağız arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bakın 1 litre suyum var.
1 litre suyum var. Bu su kaynattığımız yumurta suları arkadaşlar. 3 gün 4 gün boyunca bakın şöyle kaynattığım yumurta suları arkadaşlar. Onları biriktirdim ben sizler için. 4 gün süreyle her gün 3 yumurta kaynatmıştım. 1 litreye getirdim. 1 litre suya bu yumurta suyunun çiçekler için değerini bir bilseniz bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Özellikle şimdiki kalanşolara verebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar çok güzel, böyle bu çiçekleri gayet uyarıyor arkadaşlar. Kökleri uyarıyor ve bunun içine ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın tarçın. Gördüğünüz gibi bakın tarçın. Tarçınla bunları daha çok coşturacağız. Bazı arkadaşlar bir şey ekiyorlar, tarçına batırıyorlar kök çabuk köklensin diye. Bu da köklenmeyi hızlandırıyor. Yumurta suyu da ne yapıyor? Yumurta suyu o kalsiyum arkadaşlar. Onların daha yeşil, daha bol yapraklı ve daha bol tomurcuklu olmalarını sağlıyor. Görüyorsunuz bakın kendi yetiştirdiğiniz gibi olmuyor. Bakar mısınız ne kadar güzeller arkadaşlar. Ölmesin diye yapmadığım kalmadı bunların. Yalnız yazın bir kere sulamadım. Hiç sulamadım bunları arkadaşlar. Bu arada kanalıma da abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Şöyle bu 1 litre su arkadaşlar, bakın böyle ben topladım. 1 litresini gösteriyor. Şöyle tarçını, şöyle bir çay kaşığı dolusu tarçını bu yumurta kabuğu, yumurtayı kaynattığımız suya karıştırıyoruz. Şöyle hem bunu böceklerden koruyacak arkadaşlar. Hem de köklerini canlandıracak, onları uykudan uyandıracak bu tarçın arkadaşlar. Tarçınla karıştırdığımız bu yumurta kabuğu, kaynattığımız yumurta kabuğu suyu bir güzel karıştırıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz tarçının çok büyük faydaları var. O kadar güzel, hem böceklenmesini önlüyor, hastalanmalarını önlüyor arkadaşlar. Hem de bunları yaparken de çok güzel çiçeklerimizi canlandıracak, tomurcuklandıracak, bol yapraklı olacak, yaprakları yeşerecek. Şöyle güzel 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 karıştırıyoruz ve birbirlerine geçmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Yumurta kabuğu suyu. Her sabah kaynattığınız yumurtanın kabuğunu şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir de size bir şey göstermek istiyorum. Bakın böyle yumurtaları da toplayın. Kaynattığım yumurta kabukları, hatta tavaya kırdığım yumurta kabuklarını, onları yalnız güzelce yıkayın. Ben onları güzel yıkadım. Böyle topluyorum. Bir torba daha topladım. Bunları 50 derecelik bir fırında Fırına atıp onların daha kaliteli olmasını sağlayacağım. Hem bakterilerin ölmesini sağlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın ben koydum buraya. Yumurta kabuksuz asla olmaz. Tarçın da karıştırıyordum. Şimdi bu tarçınlı suyu yapacağım. Öbürküleri ekmek için arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel besili bir şey oldu. Yumurta kabuğu zaten kalsiyum arkadaşlar. İnsanları bile ne kadar şey yapıyor. Şöyle koydum. Şimdi onu bir kenara alalım arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Şöyle. Şimdi bunları şu aldığımız yeni görüyorsunuz. Ben bunları Teddy'den aldım arkadaşlar. Bakın bu diplerinde ne kadar çok bak. Bakın diplerine o kadar çok şey olmuş. Şey çıkarmışlar, dal çıkarmışlar, filiz vermişler arkadaşlar. Aynı şekilde bunda da var. Bakın ama bakımsız olduğu için. Şimdi ben onları ne yapacağım? Tepeden kafa koparma şeyiyle onları ikiye böleceğim ve 4 tane şeyimiz olacak. Şöyle bir makasla arkadaşlar. Makasınızı da şeyle silerseniz şöyle limonlu su, limonla silerseniz şu altlardan bakın, yakına şey yapalım. Şu altlardan şöyle ben onu alıyorum. Bunu yapmamın sebebi altlardan gelen diğer filizlerin daha çok şey yapması için. Şöyle kesiyorum arkadaşlar. Kestim. Bakın kestim onları. Aynı şekilde diğerini de yapalım arkadaşlar. Bakın. Bunu da yapayım. Artık baksanıza hiç sulanmamış, bakımsız şekilde duruyor. Şöyle şuradaki yeni çıkan filizler canlansın diye şuradan onu kesiyorum. Şöyle kestim. Bakın onları da tekrar şimdi ekeceğiz. Bunlar daha canlanacak. Bunların ne renk olduklarını bilmiyorum. Bir tanesi açmıştı, katlı beyazdı. Ne renk olduğu fark etmez arkadaşlar. Bakın. Bunları da şöyle koparalım. Bu kopardığımız şeyleri de atmayalım. Onları da köklendiririz. Biliyorsunuz ben köklendirmeyi çok seviyorum. Onları da hemen böyle bir kabın, kapaklı bir kabın içine azıcık bir şeyle hafif sulandırarak ekebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaştıralım yapraklardan. Bakın şunu da alalım şuradan. Bakın. Şöyle ki toprak yapmıştım ya ben. Bakın. Şöyle bir toprağın içine hemen şöyle gömüyorsunuz. Şöyle gömeceksiniz arkadaşlar.
İnşallah bunların çiçekli kısımlarını da size göstermek nasip eder bana. Bu güzelimi de ben kesmiştik kafasından, kafa alma şeyiyle. Şuradan güzel, büyükleri de ben alayım ki açılsın burası ve daha güzel şey olsun. Mesela şuradan şimdi kestik ya, burada yarası olmasın diye arkadaşlar yine tarçın kullanabiliriz. Bakın şöyle oraya tarçın da sepebiliriz şöyle. Hepsine sepelim arkadaşlar. Şuna da yapalım. Böyle kopardık onu. Yaralarınız çabuk sarsın diye. Şimdi bunu alıyorum. Bakın hiç toprak kalmamış. Toprağını azıcık açarak şöyle tekrar ekelim bunları. Bunlarla da güzel bir şeyimiz olacak arkadaşlar. Şöyle o yaptığımız su da tarçınlı yumurta kabuklu su da gayet güzel olacak. Ve şöyle ekiyorum. Ben biraz toprak eklemesi de yapıyorum. Toprağını da söyleyeyim, hafif şeyle. Hem yumurta kabuğu ekledim. Bir de kumu var arkadaşlar. Biraz kum da ekledim ben. Geçirgen bir toprak. Yumuşak ve geçirgen bir toprak olması gerekiyor. Su tutmayan bir toprak. Bir de drenajı bol bir saksıya ekilmesi gerekiyor. Anında suyunu atması gerekiyor arkadaşlar. Bu güzeller ondan hoşlanıyor. Böyle çok su birikirse hem hastalanıyorlar hem kendilerini bir türlü toparlayamıyorlar. Aa, suyunu hemen aşağı indirdi deyip de çok fazla suyun içinde bekletmeyin. Çünkü sevmiyor öyle şeyleri. Şöyle güzelce ekmiş oldum arkadaşlar. Bakın ben şimdi bunu da ekeceğim buraya. Bunları da koparayım şuradan. Bakın şunları da koparayım. Bunu da ekeceğim. O yaprakları da tabii ki ziyan etmeyeceğim. Onları da şey yapacağım. Hemen şöyle şunu da alayım şuradan. Bakın. Hemen bunu da hemen böyle daldırıyorsunuz. Daldırma yöntemiyle bu güzeller de baştan şimdi bunları sulamayacağım. Bu tepeden kestiklerimi ama. Bu tepeden kestiklerimi kafa alma yöntemiyle kestiklerimi sulamayacağım arkadaşlar. Mesela şu ektiklerimi, köklü ektiklerimi onları sulayacağım. Çünkü onlar köklenmişler. Köklenmiş durumda oldukları için onları sulayacağım arkadaşlar. Onlara şimdi yaptığım suyu dökeceğim ve onların daha güzel ve canlı olmasını sağlayacağım. Şunları azıcık açayım. Şöyle hemen şuraya da ekiyorum arkadaşlar. Ona da bildiğiniz gibi şöyle kumla karıştırılmış bir toprağım var benim.
Dere kumu. Dere kumu, deniz kumu, böyle ince kumları alın. Mesela inşaat yapanlardan, oralardan alıp kendiniz şey yapabilirseniz çok daha iyi olur. Böyle o da geçirgen olsun diye arkadaşlar. Hem böyle nemli tutsun toprağı diye. Gerçekten önemli bir şey. Sukulent toprakları da var. Onlardan da alırsınız ama ben kendim böyle yapıyorum bunları. Böyle bakın. Böyle bu şimdi 4 tane olmuş oldu ve bunları böyle büyümelerini sağlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi yumurta kabuğu suyuyla tarçını da karıştırdık ve bunları sulayacağız arkadaşlar. Sadece ektiklerimi sulayacağım. O tepeden kestiklerimi sulamayacağım. Bunları bir hafta sonra sulayacağım arkadaşlar. Sukulent çeşitleri öyle oluyor. Dikenler tacı da aynı böyle yapmanız gerekiyor. Mesela yılbaşı çiçeklerinizi de ektiğinizde hemen sulamamanız gerekiyor. Biraz toprağına alışması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle azar azar mesela bir çay bardağı kadar bunlara böyle verebilirsiniz. Bu çok değerli ve çok besleyici bir şey. Bunu yılbaşı çiçeklerinize de verebilirsiniz. Dikenler taşlarınıza da verebilirsiniz. Böyle sizlerle bir bilgi paylaşmak istedim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.